Girince.
Merhaba arkadaşlar, ben şu sizlerle bugün Minecraft oynayacağız. Sizlerle bugün Minecraft'tan ha, Skywars oynayacağız. Yanında Ali var. Marketçi Ali, şaka yaptım lan.
Salak.
Marketçi Ali, nasılsın?
Sen nasılsın Sefa? Hadi gir lan.
Haydi giriyorum.
Lobiye. Ben girdim bile.
Girdim mi lan? Again. Burası çıktı.
Sen değilsin.
Ha, hayır lan. Dur lan, ben çıkacağım. En portala tıklayın, portala. En sonunda end portala tıklayın.
Hadi gir.
Girdim.
Iy.
Ay, en sevmediğim bölüm. Neredesin lan? Milattan önce doğmuşlar gerizekalılar.
Milattan önce doğmuşlar da dinozorla da yaşamışlar.
Hmm. <laughs> Gördün mü lan beni?
<laughs> Yok görmedim lan.
Sen
Artık sen kal. Kendim kıracağım.
Ben de bir, iki, ilk bölümden e, öldük. Ha, ben kendim girdim.
Ben de. Hemen chest al.
Bazen oyunda hata olabiliyor.
Hı hı.
Ben o hatalardan gıcık kapıyorum. Tahta kılıç hemen almıyorum. Şimdi alacağım he. <laughs> Çünkü hiçbir şey çıkmadı. Evet.
Kaç kez açtın?
iki yüz altmış beş kere açtım.
Hmm, ben de inandım.
Eski ha bak, e, kapıdan çık, arkada da bir yer var.
Biliyorum salak değilim.
Salaksın lan.
Sen nesin acaba?
Ben milattan önce doğan gerizekalı.
<laughs> Bak.
<laughs>
Kendi de bile gerizekalı diyorum ben.
Hmm. Sen neredesin?
Götümdeyim. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbi ya Resulallah.
Ya, ya senin ambisini öldüreceğim. Ha, zaten ölmüş saf.
Oha.
Neredesin lan? Ben ortaya gidiyorum lan. Ben seni bekliyorum.
Kanka dur beraber gidelim ya.
Lan kanka seni bulamıyorum. Nasıl beraber gidelim? Ortada buluşuruz.
Ama ilk sen gidiyorsun küs Sefa.
Evet, zaten chest'te bir şey, bazı güzel şeyler bulursam sana bırakacağım.
Sefa küs ya.
Lan seni...
Gel bari beraber gidelim.
Lan beni gördün mü?
Orta neresi? Ha. Şu bındalık yer.
Gördün mü lan? Bir bakayım. Hani?
Senin sudan düştüğün yer vardı ya. Rezil olduğun yer.
Ha, aa.
Ben bındalık yere gidiyorum.
Onlar mındılık hani?
Sen neredesin Allah'ım? Ha, tamam.
Ya büyük.
Anladım senin nerede olduğunu.
Lan güç ya. Hem blok koymuyor.
Sen
Ha koy. Plase login diyor. Hiç güzel değil ha. Blok koymuyor bir de.
ben de maşallah tebarekallah koyuluyor.
Gel.
Of, asabım bozuldu.
Benim de. Kanka atlıyorum bak.
Atlama.
Haydi bismillah.
Ha tamam, ben de sandım e, yere atlayanı.
Kek geldi.
Seni gördüm.
Öyle aferin.
Hayır, yere düştüm.
On geber.
Hayır lan.
<laughs> Üç chest.
Sana izliyorum lan.
İzle.
Arkadaşlar ben burada videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar
Ali.
Arkadaşlar e, Ali öyle yendi ki. Ali hadi gir gir. En sevdiğim bölüm çıktı. En sevdiğim bölüm hadi. Çok güzel.
Çok seviyorum bu bölümü.
Ben de hemen ben ortaya dalıyorum, oradan herkesi cukkalıyorum. İnşallah görünmez çıkmaz. Amin. Amin.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Amin.
Kendim kıracağım.
Bir. O kırdı bende. Sen de?
Ben. Hmm.
Altın kılıç çıktı arkadaşlar. Alt. Aa, demir balta.
Kaç tane chest var bu bölümde başlangıçta?
Üçte. Bir de ağacın ağaçta var. <gasps> Diamond balta.
Ananı satayım.
Anlamı.
Ha başka nerede? Ha. Üç tane chest var.
Aha.
Birisi burada, birisi şurada, birisi de ağacın kökünde.
Evet. Oh, az kalsın düşüyordum ha.
O düş. <laughs>
Mal.
Bana gelsen o diamond balta.
Hmm. Ben şu anda çok zenginim var ya. Bir diamond baltayla dünyaları kazandım.
Sefkos. Ee, senin yaptığın yere doğru da ben geliyorum.
Sanki ben seni göremedim serverde var ya. Aa, gö görünmezsin.
He iyi.
Kötü lan. Adamlar seni görebiliyor. Bunun neresi? Saf. Lan. Vurdun bana. Vurma.
Ben vurmadım lan.
Lan! Adam vurdu.
Oy şerefsiz.
<laughs> İkimiz de öldük.
<laughs>
Hadi lobiye git. Hadi lobiye, lobiye. End portal'a tıklasana saf.
Senin ruhun bu.
Ha. Hadi end portal.
Bak saçtan belli. Senin saçın turuncu değil mi?
Hadi. Aha. Hadi hadi.
Ha gördüm ha yukarıdasın.
Arkadaşlar görünmez bizi görünmez bizi çok pis öldürdü.
Hadi hadi hemen playa, hemen playa hemen. Evet lan. Hadi hayır, playa git playa. Hadi yirmi saniye. Ha anne. E, sen neredesin? Sen başka bir şeydin. Sen benimle görünmez değilsin Allah'mış.
Ben bir yaşlıyım ha, yok gençlermişim.
Hemen ben o genci geberteceğim. Bir. O diamond balta. Gene diamond balta.
Lan şanslısın he.
Ay.
Kanka ben şunu geberteyim ya.
Lan. Aa, adamı öldürdüm.
Geber geber geber, düşersin düşersin. İnşallah düşersin. Oh yeah. Düştü düştü.
Sessiz ol. Sessiz ol. <gasps> Demir, demir. Diamond, diamond.
Oha!
Çok zenginim, çok zenginim.
Ama bence bir bok çıkmadı ya.
<laughs> Arkadaşlar zenginlik diye buna denirmiş. Boşuna dememişler. Fakire bakın. Kötüyse zengine bak daha güzeldir.
Ya he senin uydurduğun bir şey ya.
<laughs> Zaten ben kendim... <gasps> O birisi geldi. Ha gelmemiş.
Kanka zenginsin ha.
Kanka benim gibi zengin hayatta yok he.
Ya he.
Hmm. Evet lan. Bu oyunda en zengininiz benim. Ben hemen ortaya gidiyorum. İnşallah görünmez yoktur ha. Değil mi? Bizi geliyor fırçalıyor lan bizi. O görünmezlerden ben gıcık oluyorum. Lan.
Plase login diyor, bloğumu koyamıyorum.
Evet lan ben de. Oh. Lan koyun lan.
Lan! Asas.
Geber. Görünmez mi öldürdü?
Yok.
Ha.
Şey blok koyulmuyor diye düştüm. Kanka bak iki kişi geldi başlangıç.
Aa.
Şeye.
Ortaya. Musab bana sen taktiği söyle tamam.
Hangi taktik?
Hani adamlar geliyor mu öldürüyor.
Dibinde bir adam var.
Evet. Ha bu.
Lan git engelliyor hayvan.
Ha nah elini geldiler. Allah.
Vay şerefsiz.
Ha işte böyle.
Şarj açık.
Hmm, işte lan engelleme lan beni. Musab. Musab sen de onun adamını engelle. Nasıl?
Bak bir hayvan seni burada bekliyor. Balonatik.
Hı?
Orada bir adam var.
Görmez. Var.
Lan gitsene hayvan. Niye engelliyor Sefa'nın? Vay şeref.
Hı. Lan engelleme lan.
Lan git. Lan çık.
<laughs>
Lan çık.
Aferin, teşekkür.
Vay şerefsiz, seni burada öldürmez.
Aa, adamı gördüm.
He.
Aha.
Oradan atlasana gerizekalı.
İnşallah ölmem. He, geberttim.
Ya.
Yendim lan. Yendim. Hem de diamond şeyle. He.
on coins verdi lan sana.
Ay, çünkü ben zenginim lan ondan.
Neredesin lan?
Aha bak buradayım. Bu coinsleri hiçbir şey harcayamıyorum var ya. Ancak konuşmaya. Paraları. Neredesin lan?
Ha, girdim mi?
Girdi mi?
Karlı bölüm.
Hani? Evet, en sevdiğim.
Ya bu bölümde çok görünmez oluyor ya.
Hayır. E, e, ben seni görmez oldu, olmadığını yine gördüm. Ha. İnşallah yine şans. İnşallah yine şans. <laughs> Musab yine şans çıkıyormuş. Ah, çıkmadı. Belki aşağıda çıkar. İnşallah çıkar. <gasps> Demir balta. <laughs> Lan ben her zaman zenginim. Bunu arkadaşlar size sizden deli bir like bekliyorum lan buna. Deli bir like. Lütfen deli bir abone de gelsin. Burası adam, gerisi yan yan. Gerisi kankan, gerisi anan. Anam ne bana bana. Haydi lan ortaya. Musab zenginim ya. Ay Ali. Seni arkadaşım Musab'la adınızı karıştırıyorum ha. Haydi lan haydi.
Ben bugün sanıyordum bu, bugün çarşamba, bugün hem şey de izleyeceğim, Diriliş Ertuğrul. Arkadaşlar Diriliş Ertuğrul enfes güzel bir şey filmi.
Ve o büyücü de şapşalın teki.
Evet, hani orada böyle böyle şeyler delilir. İşte onu hiç sevmiyorum lan.
Çok tipsiz abi ya.
Yüzünü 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 hep kan etmiş ha.
Ha.
Vay vay, sanki biz izin veriyoruz ha. Gel lan. Ha, birisi daha geliyor. Gelin gelin, burada yer var size.
Evet var. Üç tane demir baltam var.
Gold.
Sefa üç tane demir baltam var.
Ha işte böyle geberirsiniz yeah.
Kanka üç tane demir baltam var.
Kanka bunları yen, yenersek e, hemen ev yapak, tamam.
Hı.
Ulan birisi daha var sanki serverde.
Evet ben ona gidiyorum zaten.
Hani görünmez. Ha evet. Şu gitme gitme, onun gelmesini. Ha doğru. Sen aşağıdan git, ben yukarıdan. Sen aş...
Kanka dur. Ben şunu öldüreceğim.
Hani
Bak bak bunu geliyor. Yani gerizekalı toprakla oraya mı gidilir mal ya?
gidilir.
Sana...
Oo, diğer yere gidiyor. Akıllı fikir. Ben de seni
Dur ona ben de alacağım ya.
Yok ya.
Küs ya.
Tamam tamam. Dur. Sen önden dal, ben arkadan.
Hayır sadece ben.
Pusu kurak. Tamam, ben öldürmeyeceğim, sen dal. Sadece ben arkadan o kaçarsa ben de ona... Oh, az kalsın düşüyordum. Azıcık bir şey kaldı. Haydi arkasındayım.
Beni gördü.
Öldüreyim mi lan? Öldüreyim mi?
Vur vur.
<laughs> Arkadaşlar biz bu filmi burada bitiriyoruz.
Kanka sen bende görünmezsin.
Bay bay. Abone.
Hayır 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 bitirmiyorum.
on dört dakika olmuş lan, bitti bitti.
Ha tamam o zaman bitir.
Arkadaşlar ben bizden bu kadar. Ee, abone like olmayı unutmayın. Az önce güzel bir e, e, zenginlik vardı. Onun için de abone olmayı unutmayın.